Mama yiyor mu gelip sana?
Yiyor geliyor vallahi.
Ha, iyi, ben salam da getireceğim anne.
Getir.
Ben de söyledim, sen de. Ya biz de 3 tane köpek alıyorum eve ama kaçıyor, korkuyor köpeklerden. Gümüş.
Tabii.
Ne olur biri sahiplensin. Ha?
Keşke. Ama kaç senedir onu kimse almıyor.
Hayır, sen de bir söylesene sahiplen. Ben aşılarını yaptıracağım.
Tamam.
Söylesene. Buraya söyle.
Buraya söylüyorum. Gümüş aşılanan olursa çok memnun.
Al, ben aşılarım.
Ha, şey yani sahiplenen olursa çok.
Mama da yollarım hep.
Tamam.
Hani sahiplenen olursa.
İnşallah.
Yani korkak çünkü çok bizim burada oturuyor kurban olduğum ya.
Oturur.
Ama eve girmez.
Ama ona yok, katiyen girmez.
Kapının önüne geliyor. İçeri girmiyor işte. Girse de korkup kaçıyor.
Katiyen.
Çok korkak anne.
Çok korkak hayvan.
Ha, kurban olayım. Biraz sevdiriyor artık bana. Eskiden
Adam gelir eskiden sevdirmez.
sevdirmezdi artık.
Şimdi o nasıl ilgilendik ya, o her şeyi anlıyor.
Zaten sana sevdiriyordu, bana sevdirmiyordu, artık bana sevdiriyor.
Tabii anladı.
Allah'ım şu benim köpeklerle korkmasaydı ben onu eve götüreceğim ya, ama korkuyor. Durmuyor, kapıları tırmalıyor.
Gümüş de durmaz.
İşte Gümüş durmuyor. Neyse, iyi anacığım. Kendinize iyi bakın, gidiyorum.
Sağ ol evladım.
Gidiyorum. Tamam.
Sen nasıl istersen.
Yeter can atıyorsun, gideyim de şu elektrikleri kapa. Her yer şakır şakır yanıyor ya.
Hayır.
Ha. Anne.
Benim gözüme çok geliyor evladım.
Anne. O elektrik şimdi bunu kaparsın. Efendime söyleyeyim.
Yahu öbürkünü yakmadan niye kapıyorsun?
Ha. Dur bunu açayım. Bunu açarsın. Hemen ben gider gitmez air condition'ı kapar.
Hayır kapamam vallahi, bırak dursun.
Kaparsın, kaparsın.
Bunu kapadın mı?
Kaparsın, kaparsın. Bu açık anne.
Bunu? He, iyi.
İyi geceler diliyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi dikkat et.
Sen
Hadi Allah'a emanet. Angel. Hadi öptüm.
Aydın geçerken çok dikkat et.